Bir şey demeyecek misin? Demek ki bir teşekkürü bile fazla görüyorsun bize. Ama benim sana bir teşekkür borcum var. Beni babama teslim ederek çok büyük bir iyilik yaptın Baran.
Israrla sonum senin elinden olsun diyorsun. Tamam, nasıl istersen. Er ya da geç hak ettiğin cezayı alacaksın.
Baran Ağa'dan masallar. O dediğin şey asla olmayacak. Çünkü ben her zaman zekamla seni yendim. Ve her zaman da hayatta kaldım.
Zeka? Ben senin zekanı ortaya koyarken değil. Neyin var neyin yok. Toplayıp kaçarken gördüm genelde. Sıkılmadın mı bu kedi fare oyunundan?
Bana bak. Öyle atıp tutup da sonra pişman olma.
Yoksa yine adam mı topluyorsun? İstersen yüzlerce adam topla. Karabeyleri alt edemezsin. Çünkü savaşın yanlış. Kalleşçe.
Belli ki sen ailene ve soyadına fazla güveniyorsun.
Aileme tabii ki güveniyorum. İnsanın ailesine güvenmesi çok güzel bir şey, sen bilmezsin. Ama ben önce kendime güveniyorum. Niye biliyor musun? Çünkü ben senin gibi zavallı bir korkak değilim.
Senden korkmuyorum ki.
Öyle mi? Genelde hep aksini gördüm ama. Madem korkmuyorsun, bu kadar oyuna ne gerek vardı? Çıksaydın dümdüz karşıma. Ama sen dolambaçlı yolları seçtin. Yanlış yaptın. Bak Cevahir. Güçlüler savaşır, zayıflar tuzak kurar. Sen zayıfsın. O yüzden seni çok ciddiye alamıyorum. Düşmanlığın da keyif vermiyor zaten. Yine bir korkak gibi davranacaksın. Yine yenileceksin zaten.
Korkak değilim ben.
İşte o zaman sana bir fırsat. Çık karşıma. Teke tek, erkek erkeğe.
Korktun. Kabul etmeyeceğinden eminim zaten. Ama sen yine de düşün. Eğer cesaretini toplarsan ararsın.
Canını sıkan bir şey mi var?
Ay çok yoruldum ya ben.
Yorulursun tabii Cevriye. Sen direkt ayaklandın ya. Yani olmaz ki böyle bir şey. Loğusasın sen. Dinlenmen lazım.
Aleykümselam anne. Söyleyeceğim şimdi. Tamam hadi görüşürüz. Annemin selamı var. Hepinizin bayramını kutluyor. O bizim yeğen için de çok tebrik etti yenge. Allah analı babalı büyütsün dedi. O da gelecek mi zaten görmeye?
Gelsin gelsin. Özledik vallahi Fikriye teyzeyi.
Gelsin gelsin Fikriye teyze ya, vallahi özledik. Cevdet bak gelsin gitsin deyince ne geldi aklıma, misafirler gelecek, öyle çayın yanına boş bir şey verilmez yani, ikramlık bir şey lazım.
Tamam hayatım tamam, sen merak etme. Ben çıkar hallederim şimdi.
O. Sen nereye acaba ya? Ben hallederim, sıkıntı yok.
Evet enişte, öyle şey olur mu yani? Biz gideriz Harun'la. Ne alınacaksa alırız.
Tabii ya. Tatlı, tuzlu, karışık bir şeyler alırız biz şimdi.
Aynen. Ee, geri destekti değil mi?
Ya geri hizmet, geri hizmet.
E iyi, güzel. Hadi çıkın alın o zaman.
E, meyve suyu falan da alın ha, unutmayın. Tamam.
Tamam abi alırız, sıkıntı yok. Hadi çıkalım.
Olur hadi çıkalım.
Baran iyi misin? Bir şey olmuş belli. Hadi anlat bana.
Var. Ama çözüyorum. Merak etme.
İşle ilgili mi?
Üstesinden gelemeyeceğim bir şey değil.
Peki öyle diyorsan.
Ee, sen niye gelmiştin?
Yemekte istediğin bir şey var mı diye soracaktım.
Yok, özel bir şey yok. Sizin kararınız benim için tamamdır.
Tamam o zaman.
Oğlum kardeşini çağır gelsin.
Cihan, çalışma odasına geçiyoruz.
Abinlerin bebeğini duyduk kızım. Allah analı babalı büyüsün inşallah.
Aynen Dilan. Tebriklerimizi, selamımızı iletirsin. E, ilk bebek geldi, diğerini bekliyoruz artık.
Çok sağ olun. İletirim mutlaka. Fırat Gül nerede?
Hazırlanıyor, iner birazdan. Malum bu bizim ilk bayramımız. Akraba ziyaretine gideceğiz. Yeni genç çift olarak. Müsaadenle abim bekliyor.
Müsaade sizin. Senin yüzünün her milimini biliyorum ben Baran. Canı sıkan bir şey olmuş. Ve dediğin kadar basit bir mesele değil bu.
Yenge yanlış duymadım değil mi? Fırat abim bana seslendi.
Evet evet sana seslendiler, bekliyorlar.
Cevahir'den kendi babasını öldürmüş. Benim suçum. Ben müsaade ettim. Babasına vermeyecektim. Cezasını ben kesecektim.
Hayır oğlum, sen doğru olanı yaptın. Kan davası başlayacaktı. Sonrası hepimizin malum işte. Ailemizi hiç bitmeyecek bir acıdan çevirdin.
Evet abi. Sen yapılması gerekeni yaptın. Suçlama kendini.
Ee, şimdi ne yapacağız peki?
Cevahir ortada yok. Onu tekrar ortaya çıkaracak bir şey yapmamız gerekiyor.
Bu defa işini bitireceğim onun. Ama önce onu bulmamız lazım. Yine bir fare gibi bir yere saklandı. Ha bu arada konaktan kimse ayrılmayacak. Bütün aile bir arada dursun. Fırat, konağın güvenliğini üst seviyeye çıkar. Ama kadınlar bir şey fark etmesin. Onlara kimse bir şey söylemesin. Boş yere tedirgin olmasınlar. Kimse zarar görmeden başaracağız. Çözeceğim bu sorunu. Cevahir bu kez elimden kurtulamayacak. Şansını çok zorladı.
Aynen öyle abi. Son sözü söyleyip bu cevahir defterini kapatalım artık.
Yanındayız. Bu işi birlikte bitireceğiz. Hesabı da defteri de kapatacağız.